Selamun aleyküm uşaklar. Ne ediyorsunuz bakalım?
Ya bak konuşuyor işte.
Aa, Kamil sen konuşuyorsun.
He, insanlar konuşan hayvanlardı da niye şaşırıyorsun ki? Daha önce hiç mi konuşan birisini görmedin?
Evet. Çaylar.
Arafilli Farozlim, Arafilli Farozlim, mahallenin mastisi, mahallenin mastisi. Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Trabzon kolbastisi, Trabzon kolbastisi.
Biz şampiyon olduk. Bunlar kutlama yapıyor.
Ya bırak belki ya bırak. Ne şampiyonluğu abi? Bunlar Inter galibiyetini kutluyorlar.
Bağırma bana. Aynı şey işte Teo, aynı şey ya. Bizim yerimize onlar Şampiyonlar Ligi'ne gitti. Onlar gitmeseydi Inter'le oynamayacaklardı. Inter'i yenemeyeceklerdi. Yürü.
Değirmen dere Taksim, değirmen dere Taksim, yeni Cuma ganitan, yeni Cuma ganitan. Boztepe uzun kumli, Boztepe uzun kumli, 18'lik manitam, 18'lik manitam. Aman kızıl çiçeğim.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gerginliğe ne gerek var ya? Ya bugün Trabzon yener, hepimiz Trabzonlu oluruz. Yarın Fener yener, hepimiz Fenerli oluruz.
Yok kardeşim yok. Kimse kusura bakmasın. Bu ülkede hakkımız yendi. Şampiyonlar Ligi'nde bizim olmamız gerekiyor. Bizim Fenerbahçe'nin.
Yok ya, şampiyonluğu hak eden zaten Trabzonspor'du.
Yok canım, daha o iş belli değil yani. Dava sonucunu bekleyeceğiz. Ama Trabzonspor'un Inter'i yenmesi, Fener'in Manchester'ı yenmesi gibi bir şey abi. Neden sevinmeyelim ki?
Kusura bakmayın arkadaşlar. Kardeşlerim kusura bakmayın. Hakkımız yendi bizim. 12 numara bunu asla unutmaz, tamam mı? Anladınız mı?